Vermesi gerekiyor. Bu tür merkezlerin çoğalması gerekiyor.
Özgürlük kavramı bireyin kendini gerçekleştirebileceği alanların sağlanmasıyla oluşur. Bu nedenle ana amacımız öncelikle bulunduğumuz çevre, sonra ulusal ve uluslararası toplum için özgürleştirici, farkındalık arttırıcı etkinlikler düzenlemek.
Bilgi üstüne bilgi, eser üstüne eser, değer üstüne değer konsun. Şemsa Pozcu kadınları, Şemsa Pozcu adamları izleyeceğimiz insanlar olsun. Sağlık, neşe, bereket Şemsa Pozcu'nun uzun hayatı olsun.
Nurseren Hanım, bize sergi hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki sergiyi biliyorsunuz Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı kutlamaları çerçevesinde düzenledik ve sanatçılar için çok önem arz eden bu 100. yılı bu sergiyle kutlamak için Şemsa Hanım'ın sahipliğinde Şemsa Pozcu Kültür Evi ilk defa biliyorsunuz restorasyondan sonra açılıyor ve bu sergiyle açmaya karar verdik ve sergi uluslararası oldu. Çünkü uluslararası ortamda Türkiye'ye çok gelip giden sanatçıların eserlerinden de örnekler sunmaya çalıştık. Daha önceden bizim kendi koleksiyonumuzda bulunan bir takım eserleri buna dahil ettik kendi onaylarıyla. Biliyorsunuz Cumhuriyet'in bizim için anlamı büyük dedik. Bu bir özgürlüktür. Sanatta bir özgürlüğü gerektirir ve iyi olanı gerektirir. Bu bağlamda da bu sergi bunun bir kanıtı oldu bizim için. Yaklaşık 60 sanatçının katıldığı eser, 29 sanatçı, yabancı sanatçının eserleri var. Mersin'de tabii biliyorsunuz sergi alanlarının biraz kapandığı zamanla işte Mersin Resim Heykel Müzesi'nin kapanması, onun yanında birçok özel galerinin kapanmasıyla biz buranın açılışını gerçekten mutlulukla kutlamaya başladık. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler. Bir sanki böyle aranan kan geldi değil mi Mersin sanatına?
Aynen. Bir de biliyorsunuz Pozcu çok gençlerin mahallesidir. Gençlerin bulunduğu yerdir. Ben de onu Mersin'in akupunktur noktası diyorum. Yani Mersin'i aslında uyaran bir bölgedir. Genç neslin burada zaman geçirmesi, onlara da burada farklı bir şekilde kucak açan bir kültür evi ve Şemsa Hanım'a bu bağlamda minnettar olduğumu bildirmek isterim.